WildBrain.
Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz.
Topsy.
Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
Merhaba.
Merhaba. İşte biz. Topsy <laughs> Tony Welch geldi.
ve Tim. Hadi.
Kıvrak'ın yolculuğu.
Kıvrak geldi.
Aa,
Oo, hoş geldin.
Tony, sakince kanepeye oturursan onu kucağına koyabilirim.
harika.
Arkana yaslan ve dizlerini birleştir.
Dizlerimi birleştiriyorum.
Harika, böyle çok iyi. Kıvrak, bu Tony Welch. Seni biraz sevecek. Al bakalım, işte oldu. Onu güzelce kucakla. Oo, her tavşan kucağa alınıp okşanmayı sevmez. Ama Kıvrak seviyor gibi.
Merhaba Kıvrak.
Senden hoşlandı Tony.
Aa, keşke benim de tavşanım olsaydı.
Kıvrağa bir tavşan arkadaş almalıyız.
Çok tatlı ve beneklisin. <laughs> Aa,
Ne oldu?
Kıvrak beni tırmaladı bak.
Aa.
Artık onu tutmak istemiyorum.
Tekrar bakabilir miyim? Aa, çok az çizilmiş Tony. Annemi çağırayım. Anne!
Çok cesursun.
Ağrıyor mu Tony?
Çok sızlıyor.
Yakında geçer, merak etme.
Kıvrak beni sevdi sandım.
Sevdi zaten.
İstemeden olmuş. Yara bandını getirir misin lütfen Topsy?
Annem kıvrağın kucağa alınmaktan pek de hoşlanmıyor olabileceğini söylemişti. Kıvrak için biraz yaprak topladım. İşte.
Oo, aferin sana Tim. Şimdi gidip teşekkür ederim Topsy. Kıvrağın tırnaklarına bir bakmalıyım. Onları kesmek gerekebilir çünkü.
Keserken seyredebilir miyim anne?
Tavşan tırnağı nasıl kesilir bilmiyorum Topsy. Bu yüzden olmaz. Doğru düzgün kesilsin diye veterinere götüreceğim. Tamamdır Tony. İşte oldu. Şimdi kıvrağı bu yapraklardan vermek ister misin?
Hayır, çok teşekkür ederim. Eve gitmek istiyorum.
Kıvrak seni tırmaladığı için özür dilerim.
Önemli değil, bilerek yapmadı.
Bak Kıvrak. Sana topladım. Ye hadi. Tony'nin babası onu aldıktan sonra annem veterineri aradı.
Aa, buna gerçekten çok sevindim.
Oo, kıvran tırnakları ne kadar uzamış.
Haberler iyi. Kıvrağın tırnaklarını bugün kestirebiliyoruz. Veterinere otobüsle gideriz, tamam mı?
Aa, Kıvrak hiç otobüse binmemişti anne.
Bir şey olmaz ama taşıma sepetini bulamıyorum.
Aa, ben yerini biliyorum.
Öyle mi?
Kıvrak, otobüsten korkmana gerek olmadığını bilmeni istiyorum. Bazen gürültülü olur. Bak şöyle.
Onu nazikçe kaldır Tim.
Bazen de çok değil ama biraz sarsıntılı olabileceğini biliyor muydun? İşte böyle. Sonra herkes durakta iner ve otobüs... Oh, kıvrak. Oh. Anne! Kıvrak beni tırmaladı.
Ah Tim. Tamam. Gel kıvrak. İşte temizledik.
Annem bacağımı temizledi ve bir krem sürüp yara bandı yapıştırdı.
Aa, acıyor mu? Kıvrak konuşabilseydi özür dilerdi.
Biliyorum. Ama artık kıvrağı kucağıma almak istemiyorum.
Ah, tırnakları kesildikten sonra alırsın. Aa, otobüse yetişmemiz gerek. Ben bunları toplarken kıvrağı taşıma sepetine koyar mısın?
Topsy koysa olmaz mı anne lütfen?
Tamam, git ona yardım et. Ben de bunları kaldırayım.
Topsy! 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 Kıvrak beni tırmaladı bak.
Geçmiş olsun.
Şimdi de sepetine koymamız gerekiyor.
Tamam. Kıvrak. Kıvrak neredesin?
Neredesin? Burada mısın?
Ah kıvrak.
Kıvrak salonumuzdaki bütün kuytu yerleri biliyor.
Mutfağımızdakileri de. Annem içeride ve dışarıda dolaşmasının önemli olduğunu söylüyor. Egzersize ihtiyacı varmış.
İşte burada.
Çimleri yiyor.
Hayır, yine yaprak yiyor. En sevdiği yemek.
Aa. Hadi gel kıvrak, sepetine girme vakti.
Hadi. Onu kucağına alman gerek Topsy.
Hayır. Şimdi de beni tırmalayabilir.
Gel kıvrak. Sepetine girmek istemiyor.
Onu sen alır mısın Tim, lütfen?
Hayır, tekrar tırmalanmak istemiyorum. Hadi gel kıvrak.
Hadi ama Tim.
Dur, kıvrak kucağımıza almadan sepete nasıl sokacağımızı biliyorum.
Nasıl?
Ne yapıyorsun Tim?
Bir tane yaprak koparıyorum. Bak, bir tane buraya, bir tane de şuraya koyarsam sen de bunları alabilirsin.
Ha, teşekkür ederim.
Bir şuraya, bir de buraya.
Ah, anladım. Sana leziz yapraklardan yol yapıyoruz Kıvrak. Bir tane de sepete koyacağım. Hadi Tim, onu buradan izleyelim. Ha, bak.
Kıvrak, kıvrak.
Bak gidiyor, evet.
Yaprakları takip ediyor. Kıvrak. Aa, bak geliyor.
Evet geliyor, hadi. Kıvrak hadi. Yaşasın. Evet.
Şşş.
<laughs>
Evet.
Evet. Sen gerçekten çok zeki bir tavşansın Kıvrak. Yolumuzu takip ettin.
Aa, aferin size. Kıvrağı sepetine koymuşsunuz. Hanginiz kucağına aldı?
Hiçbirimiz. Yaprak kullanarak sepete giden bir yol yaptık. O çok zeki bir tavşan.
Öyle, gerçekten öyle.
Biliyorum. Veterinerden eve dönünce onu çıkarıp tekrar oynayabilirsiniz.
Ben artık kıvrağı kucağıma almak istemiyorum.
Tırmalıyor.
Topsy ve Tim, kıvrağın tırnakları kesilince onu yine kucaklayıp her zamanki gibi sevebileceksiniz. Söz veriyorum. Şimdi kim otobüse binmek ister?
Ben.
<laughs> Hadi kıvrak, veterinere gidiyoruz.
Kıvrağı unutma.
Kıvrağı ben aldım. Beni bekleyin. Kapıyı açık tut Topsy.
Tamam.
Aferin sana. Evine hoş geldin kıvrak. Veterinerde çok sakin durdun. Hadi bakalım.
Eve döndük.
Seni çıkaralım mı?
Kıvrak bugün çok uslu durdu.
Bakalım buraya.
Veterinerde de tırnağı kesilirken hiç kıpırdamadan durdu.
İşte oldu. Sen çok tatlısın.
Hala tırmalayabilir ama eskisi kadar çok değil.
Hepimiz seni çok seviyoruz. <laughs> Tırnakları kısaldı, gördünüz mü?
Aa evet.
Evet. Neden onu tutmuyorsun Tim? Al bakalım. Bu güzel tavşana arkadaş olması için başka bir tavşan daha almalıyız.
Merhaba güzel kıvrak. Sabah seni istemediğim için özür dilerim. Ama şimdi istiyorum. Beni tekrar tırmalamayacağını da biliyorum. Değil mi seni kıvır kıvır tavşan?
Gelecek sefere seni tırnağın bu kadar uzamadan veterinere götürürüz.
O zaman annem dedi ki, kıvrak kesin çok mutludur.
Kıvrak kesin çok mutludur.
Siz ikiniz ona baktığınız için kıvrak kesin çok mutludur Topsy ve Tim. Ve çay saati içinde daha çok yaprak verebilirsiniz.
Aa, evet.
<laughs>
İşte annem böyle dedi.
Böyle dedi.
Merhaba. Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
<laughs> Bugün kıvrağı veterinere götürdük. Peki yola çıkmadan önce ne yedi hatırlıyor musunuz?
Yaprak mıydı?
Yoksa havuç mu?
Cevap yapboz parçasının arkasında. Bildiniz. Cevap yaprak.
İzleyin.
Dur, kıvrağı kucağımıza almadan sepete nasıl koyacağımızı biliyorum.
Nasıl? Ne yapıyorsun Tim?
Bir tane yaprak koparıyorum. Bak, bir tane buraya, bir de şuraya koyarsam sen de bunları alabilirsin.
Aha, teşekkür ederim.
Bir şuraya, bir de buraya.
Aa, anladım. Sana leziz yapraklardan yol yapıyoruz kıvrak. Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.